Neden hep aynı türde erkekleri seçiyorsun? Neden kalbin mantığının uyardığı kırmızı bayraklara rağmen aynı döngüde ısrarla yürümeye devam ediyor? Bu sorular basit değil ama cevabın içinde yılların, yaraların ve bastırılmış arzuların yankısı var. Jung'a göre her kadının içinde bilinç dışında şekillenen bir erkek imgesi yaşar. Bu imgeye Ânımus adı verilir. Kadının içindeki eril ruh, onun kararlarını, arzularını, beklentilerini ve hatta hayal kırıklıklarını sessizce yönlendiren bir içsel figür. Ânımus yalnızca bir düşünce değil, bir kuvvet, bir sezgi ve aynı zamanda bir gölge taşıyıcısıdır. Kadın ne zaman bir erkeğe aşık olur, ne zaman bir adam tarafından büyülenirse, çoğu zaman dışarıdaki adama değil, içindeki bu arketipsel figürün yansımasına kapılır. Gördüğü bir çift gözde, duyduğu bir ses tonunda, hissettiği bir duruşta, kendi ruhunun unutulmuş, bastırılmış ya da özlemle aradığı parçalarını bulur. Bu yüzden aşk çoğu kez bir birleşme değil, bir projeksiyondur. Kendi içsel eriline, yani Ânımus'a yöneltilmiş yoğun bir yansıma. Ama bu yansıma her zaman bilinçli değildir. Kadın bu içsel eril figürü fark etmeden yaşadığında hayatına giren erkekler sanki kaderin cilvesi gibi tekrar eder. Aynı duygusal uzaklık, aynı baskınlık, aynı ilgisizlik ya da aynı yoğun tutku. Farklı yüzler ama aynı ruhsal şablon. Jung buna bilinç dışı seçim der. Ruhun farkında olmadan kendi içsel çatışmalarını dışarıda sahneleme çabasıdır bu. Aslında kişi diğerini değil, kendi eksik yanlarını, bastırılmış arzularını ve iyileştirilmemiş yaralarını arar. İşte bu videoda seni bir yolculuğa davet ediyorum. Bu yalnızca bilgiyle ilgili değil, bu kendi iç dünyana yönelme cesaretiyle ilgili. Seninle birlikte dört farklı erkek figürüne bakacağız. Bunlar sadece karakterler değil. Her biri kadın ruhunun içinde yaşayan Ânımus'un bir yüzünü temsil ediyor. Savaşçı, bilge, şair ve stratejist. Bu dört figür hem ışığı hem gölgesiyle seni sana anlatmak için burada. Ama önce bir an dur. Derin bir nefes al. Kalbini susturmaya değil, dinlemeye çalış. Şimdi içinden gelen ilk sezgiyle dört erkek figüründen birini seçmeni istiyorum. Belki yalnızca bir görsel, bir ses ya da kısa bir tanım. Ama seçim bilinçten değil, içgüdüden gelmeli. Çünkü burada aklı değil, ruhun konuşacak. Bu seçim senin içindeki Ânımus'un şu an en aktif olan yüzünü gösterecek. Kimi zaman bu bir arzu, kimi zaman bir eksiklik, kimi zaman da bir uyarı olabilir. Seçtiğin figür aslında ruhunun şu anda seni en çok neye çağırdığını fısıldar. Bu bir test değil, bir yol haritası. Burada doğru ya da yanlış yok ama bir uyanış var. Dediği gibi bilinçli olunmamış bir içsel figür dış dünyada kader olur.
Eğer Ânımus'unu tanımazsan onu hayatına giren erkeklerde yaşamaya devam edersin. Onu idealize edersin, onun için fedakarlık yaparsın, onu düzeltmeye çalışırsın. Ama aslında hep kendi içindeki parçayla savaşırsın. Oysa bu parçayı tanırsan, onu anlamaya başlarsan artık seçimlerin tesadüf değil, bilinçli olur. Bu seri boyunca seni 4 farklı arketiple tanıştıracağım. Her biri seni kendinle yüzleştirmek için burada. Bu yüzleşme kolay değil. Çünkü kimi zaman seni inciten bir sevgiliyi, kimi zaman hayran olduğun ama asla ulaşamadığın birini, kimi zaman ise seni tekrar tekrar hayal kırıklığına uğratan adamı hatırlatacak. Ama her biri sana kendinden bir şey getirecek, unutma. Gerçek dönüşüm acının içinden geçerek gelir. Ve bu acı seni eksik değil, bütün yapar. Ânımusunla tanıştıkça artık sevmeyi bir bağımlılık değil, bir bilinç hali olarak yaşayabilirsin. Ve o zaman dışarıdaki ilişkiler artık içindeki boşlukları doldurma çabası değil, içsel bütünlüğün bir yansıması olur. Şimdi seçimini hatırla. Hangi figür seni en çok çekti? O figürle başlıyoruz. Hazırsan savaşçıya, içindeki güç, direnç ve korkularla tanışmaya gidiyoruz. Savaşçı, bir kadının iç dünyasında belki de en etkileyici ve aynı zamanda en karmaşık Ânımus yüzlerinden biri. Güçlüdür, koruyucudur, cesurdur. Onun varlığı bir sığınak gibi gelir. Kararlı adımları, net sözleri, hayatın kaosu içinde yön gösteren bir pusula gibidir. Pek çok kadın bu arketiple ilk kez gençlikte tanışır. Baba figürü, öğretmen, lider ya da ilk aşk, savaşçı erkektir ama yalnızca dışarıda değil. O aynı zamanda kadının içindeki kararlılık, sınır koyma gücü ve hayatta kalma becerisidir. Savaşçı arketipinin aydınlık yüzü büyüleyicidir. Netlik, irade, adanmışlık, sadakat ve mücadele gücü. Böyle bir erkek yanındaysa kendini güvende hissedersin. Korumak için savaşır, sınırlarını bilir, sorumluluk alır ve eğer bu enerji kadının iç dünyasında doğru bir şekilde yerleşmişse, kadın da kendi hayatında sınırlarını çizebilir, hayır diyebilir, kendine zarar veren bir ilişkiden çıkabilir. Çünkü içindeki savaşçı ayağa kalkmıştır artık. Ama Jung'un bize hatırlattığı gibi her arketipin bir gölgesi vardır ve savaşçının gölgesi onun ışığı kadar güçlüdür, sadece farklı bir biçimde. Savaşçının gölgesi kontroldür, duygusal katılıktır ve kırılganlık korkusudur. Bu enerji baskın hale geldiğinde artık koruma içgüdüsü yerini tahakküme bırakır. Aşkın yerini sahiplenme, güvenin yerini şüphe, hassasiyetin yerini güç gösterisi alır.
Kadın böyle bir erkekle ilişki kurduğunda önce kendini değerli hisseder. Çünkü biri onu korumak istemektedir. Ama zamanla bu koruma bir kafese dönüşebilir. İçsel savaşçıyla yüzleşmemiş bir kadın ya aşırı savunmacı bir erkek çeker hayatına, duygularını göstermeyen, her şeyin kontrolünü elinde tutmak isteyen biri ya da tam tersi, duygusal olarak zayıf, karar veremeyen, onu kurtarma ihtiyacı duyduğu birini. İki uçta aynı yaradan beslenir. İçindeki eril gücün ya bastırılması ya da aşırı yüceltilmesi. Kadın ya bu gücü dışarıda arar ya da ona boyun eğer. Ama her iki durumda da gerçek temas yoktur. Sadece projeksiyonlar vardır. Savaşçının gölgesi aynı zamanda duygusuzlukla da beslenir. Güçlü olmak adına ağlamayan, kırılganlığını göstermeyen, her duygusal karmaşayı mantıkla çözmeye çalışan bir eril enerji. Kadın bu enerjiyi idealize ettiğinde kendi duygularından da uzaklaşır. Zayıflık göstermekten utanır, yumuşaklığını bastırır, fazla hassas olmaktan korkar. Çünkü içindeki savaşçı ona şöyle fısıldar: zayıf olursan zarar görürsün. Ve bu ses onu kendine bile yabancılaştırır. Ama gerçek güç duvar örmekte değil, duvarın arkasını gösterebilmekte yatar. Savaşçı arketipi dönüştüğünde bir tiran değil, bir rehber olur. İçindeki kadınsı yanı ezmek yerine onu koruyan ve destekleyen bir müttefike dönüşür. Bu ancak kadın kendi içsel savaşçısını tanıdığında ve onunla bilinçli bir ilişki kurduğunda mümkündür. Jung, gerçek gücün kendi gölgenle yüzleştiğinde ortaya çıktığını söyler. Yani kadın, kendi içindeki kontrol ihtiyacını, duygularından korkma eğilimini, kendini savunmak adına sevilmeye kapanan yönünü gördüğünde içsel savaşçı dönüşmeye başlar. Artık sadece sınır koymakla kalmaz, o sınırların ardında kalbine de yer açar. Kendini korumakla kalmaz, aynı zamanda duygusal teması da göze alır. Bu bölümün sonunda sana şu soruyu bırakıyorum. İçindeki savaşçı kim için savaşıyor? Gerçekten seni korumak için mi, yoksa geçmişte incinen bir parçanı görünmez kılmak için mi? Ve daha önemlisi, ne zaman silahlarını bırakmayı seçeceksin? Unutma, kırılganlık zayıflık değildir. Bazen en büyük cesaret kalbini açmaktır ve bazen en derin güç bilmiyorum diyebilmektir. Savaşçı bu noktaya ulaştığında artık bir komutan değil, bir yoldaş olur. İçindeki kadın da artık sadece korunmak isteyen biri değil, birlikte yürümeyi seçen bilinçli bir ruh olur. Şimdi istersen gözlerini kapa ve içindeki savaşçıyla bir an kal. Ona ne zamandır ne söylediğini duymaya çalış. Belki yıllardır sustuğu için bağırıyordur, belki de yorulduğu için susuyordur.
Ama ne olursa olsun seninle konuşmak istiyor. Bir sonraki bölümde iç dünyamızın sessiz gözlemcisiyle tanışacağız, bilge. Zihnin gücüyle ama aynı zamanda duygulardan kaçışla yüzleşeceğiz. Sessizlik bazen en yüksek bilgeliğin sesidir. Bilge arketipi, kadının içindeki o derin, sakin, her şeyi anlayan ama çoğu zaman hissetmekten çekinen eril enerjidir. Animus'un bu yüzü aklın krallığında yaşar. Onun silahı kılıç değil, kelimedir. Onun gücü kaslarında değil, kavrayışındadır. Düşünür, çözümler, analiz eder. Duyguların karmaşasında kaybolmak yerine onları güvenli bir mesafeden izler. Kadın bu arketiple özdeşleştiğinde hayat bir anlam arayışına dönüşür. Ama bazen bu anlam arayışı yaşamın kendisinin yerine geçer. Bilgenin ışığı nettir. Onun varlığı fırtınalar arasında bir sükunet gibidir. Telaşlı bir dünyada sabırlı, öfkeli bir zamanda ölçülüdür. Bilir ki her şey gelip geçicidir. İnsan ilişkilerinde, duygusal tepkilerinde ve hatta acılarında bile bir gözlemci tarafı vardır. Bu yüzden çevresindekiler onu güçlü sanır, oysa o sadece duygularını derin bir kuyuda saklamayı öğrenmiştir. Çünkü içindeki bilge fazla hissetmenin tehlikeli olduğuna inanır. Duygular kontrolü zayıflatır. Oysa kontrol onun güvenli alanıdır. Bu enerji kadına bilgelik kazandırır. Onunla birlikte gelen sabır, düşünme yetisi, büyük bir içsel disiplin vardır. Kadın hayatın anlamını sorgular, insanları gözlemler, kitaplarda kendini arar. Bu arketip, kadının ruhsal olgunlaşma yolunda önemli bir aşamadır. Fakat Jung'un uyardığı gibi her ışığın bir gölgesi vardır ve bilgenin gölgesi duygusal donukluktur. Aklın gücü kalbi susturduğunda bilgelik bilgiden ibaret kalır. Bilgenin gölgesi kadını yalnızlaştırabilir çünkü her duygusal yakınlaşma bir kontrol kaybı anlamına gelir ve bilge için en büyük korku duyguların dizginleri eline almasıdır. Böylece kadın sevdiği halde mesafeli kalır, özlediği halde ulaşmaz, kırıldığı halde belli etmez. Duyguların yerine kavramlar koyar. Anlamak, hissetmekten kolaydır. Oysa ruh akılla değil, kalple iyileşir. Bu noktada bilge arketipi kadını içsel bir paradoksa sokar. Bir yanda derin anlayış vardır, diğer yanda o anlayışın içine sızamayan bir yalnızlık. Kadın başkalarını çözebilir ama kendi yarasına dokunamaz. İnsanları analiz eder ama bağ kurmakta zorlanır. Çünkü bilge duygularını düzen altına alırken yaşamın nabzını da bastırır. Kalp ritmini yavaşlatır ki ağrı duymasın. Ama zamanla bu sessizlik bir sükunet değil bir soğukluk getirir. İç dünyası bir manastır kadar düzenlidir ama aynı zamanda o kadar da boş.
Jung'a göre bilgenin dönüşümü kalbin yeniden devreye girmesiyle başlar. Gerçek bilgelik sadece anlamaktan değil, yaşamaktan doğar. Kadın duygularının akışına izin verdiğinde aklını kaybetmez, tersine zihni artık savunma değil anlayış aracına dönüşür. O zaman bilgi tecrübeyle birleşir, sezgi mantıkla el ele verir. Bilge artık bir gözlemci değil, bir katılımcıdır. Ve bu katılım hayatı anlamlı kılar. Belki senin içinde de bu arketip baskın. Belki duygularını çözümlemeyi, onları hissetmekten daha kolay buluyorsun. Belki biri seni kırdığında ağlamak yerine anlamaya çalışıyorsun. Ve belki bu sana olgunluk gibi geliyor. Ama bazen fazla bilgelik bir zırh olabilir. Çünkü hissetmemek bir süre sonra yaşamamaya dönüşür. Bilgi arketipiyle barışmak, onu bastırmak ya da yüceltmek değildir. Onunla konuşmayı öğrenmektir. Ona artık anlamak istemiyorum, sadece yaşamak istiyorum diyebilmektir. Çünkü bilgenin ışığı kalple birleştiğinde gerçek rehberliğe dönüşür. Artık bilgiyi duvar gibi değil, köprü gibi kullanır. Artık duygularını analiz etmez, onlarla dans eder. Ve bu dans zihnin değil, ruhun ritmiyle olur. Jung der ki, zihnin gölgesinde kalan duygular sonunda rüyalarda konuşur. Kadın bu sesi duyduğunda artık kontrolü bırakmaktan korkmaz. Çünkü bilir ki zayıflık bilgelikle çelişmez, bilgelik kalbin bilgisidir. O zaman bilgenin gerçek amacı ortaya çıkar. Duyguları bastırmak değil, onlara anlam katmaktır. Bu noktada kadının animusu artık onu kısıtlayan bir zihinsel kalıptan çıkıp içsel bir öğretmene dönüşür. Bilinç sezgiyle el ele verir. Kalp ve zihin sonunda aynı dilde konuşur. Bir sonraki bölümde bu denge değişecek. Artık aklın değil, kalbin derinliklerine ineceğiz. İçinde yanan ateşin, şiirin, müziğin, duygunun alemiyle tanışacağız. Sıradaki yüz, şair. Duyguların coşkusuyla dolu ama aynı zamanda onunla yanan arketip. Animus'un en duygusal, en tutkulu, en yanıcı yüzü, şair. O kadının içindeki yaratıcı ateştir. Kelimelerle, melodilerle, duygularla nefes alır. Onun varlığı kalbin ritmi gibidir. Düzensiz ama canlı, kırılgan ama sonsuz derinlikte. Şair arketipi, kadının içinde sevmenin ve hissetmenin sınırlarını zorlayan bir enerjidir. Onun dünyasında her şey yoğundur. Bir bakış, bir dokunuş, bir anlık sessizlik bile anlamla doludur. Ama bu yoğunluk aynı zamanda bir fırtına taşır. Çünkü şair yaşamak ister ama yaşamı hissetmeden değil, yanarak. Bu arketipin ışığı büyüleyicidir. Şair, duyguların dönüştürücü gücünü temsil eder. Acıyı güzelliğe, kaybı sanata, yalnızlığı anlamlı bir sessizliğe çevirebilir. Kadın bu enerjiyi bilinçli yaşadığında kendi duygusal derinliğini korkmadan ifade eder.
Ağlamak zayıflık değil, temizliktir. Sevmek bir ihtiyaç değil, yaratımın kaynağıdır. Şair, kadının içinde ilhamı doğurur, empatiyi büyütür, insan olmanın tüm renklerini kucaklamasını sağlar. Her gözyaşı bir şiir, her yarası bir nota olur. Ama Jung'un uyardığı gibi her ışığın bir gölgesi vardır. Şairin gölgesi duygusal bağımlılıktır. Bu arketip aşırıya kaçtığında duygular hayatın merkezini ele geçirir. Kadın artık hissetmek için yaşar, dengeyi değil yoğunluğu arar. Aşk bir deneyim değil bir sarhoşluk haline gelir. Her sevgi hikayesi bir trajediye dönüşür çünkü kalp huzuru değil tutkulu çalkantıyı tanır. Duygusal iniş çıkışlar bir bağımlılığa benzer. Kadın kendi içindeki boşluğu doldurmak için sürekli bir ruh eşini arar. Ama aslında aradığı içindeki şairin anlamdır. Ve anlam bir başkasında değil, kendi içsel yaratımında bulunur. Şairin gölgesinde yaşayan kadın, duygularını ilhamla karıştırır. Kırıldığı zaman yazmak ister, terk edildiğinde yaratıcı hale gelir. Fakat bu yaratım bazen bir kaçıştır, hissetmenin kendisine değil, dramatik bir biçimine tutunur. Duyguların şiddeti bir kimlik haline gelir. Ben böyle hissediyorum çünkü derinim der belki. Ama aslında derinliğin içinde kaybolmuştur. Duygu bir araç olmaktan çıkıp amaç haline gelmiştir. Oysa Jung'un dediği gibi bilinç dışıyla temas ancak dengeyle mümkündür. Aşırılıklar dönüşümü değil tükenişi getirir. Şair arketipiyle özdeşleşmiş kadınlar genellikle aşka, güzelliğe ve sanata çekilirler. Onlar için hayat bir sahnedir ama bu sahnede kalp hep başroldedir. Aşk onlar için kurtuluş gibi görünür ama çoğu kez en büyük esaret de orada başlar. Çünkü her tutku bittiğinde bir boşluk bırakır ve o boşluk başka bir tutkuyla doldurulmak istenir. Bu döngü ruhun yorgunluğunu derinleştirir. Kadın kendine şu soruyu sormaya başlar. Ben gerçekten seviyor muyum yoksa hissetmeyi mi seviyorum? Şair arketipi dönüştüğünde olağanüstü bir bilince kapı açar. Duygular artık taşmaz, akar. Kadın hislerini bastırmaz ama onlara da teslim olmaz. Artık ağladığında yaratmak için değil, arınmak için ağlar. Artık sevdiğinde ilham almak için değil, paylaşmak için sever. Şair olgunlaştığında artık kaosla değil, anlamla beslenir. Acıyı yüceltmek yerine onu dönüştürür. Kendi içsel melodisini dış dünyanın gürültüsüne rağmen duymayı başarır. Bu dönüşümün anahtarı duygularla bilinç arasında köprü kurmaktır. Kadın artık hislerini yargılamaz ama onlara da hükmetmez. Bir şarkı gibi dinler. Bazen hüzünlü, bazen coşkulu ama her zaman kendi ritminde.
Çünkü bilir ki gerçek sanat acıdan değil, farkındalıktan doğar. Duygular olgunlaştıkça yaratım saflaşır. Artık dışarıdan gelen bir ilhama değil, içsel bir sükunete dayanır. Bu noktada şair sadece hissetmez, tanık olur. Belki senin içinde de bu şair yaşıyor, belki her duyguyu bir hikayeye dönüştürüyorsun. Belki aşk senin için sadece bir bağ değil, bir kimlik. Ama kendine şu soruyu sor, hissettiğin her şey seni büyütüyor mu, yoksa seni yakıyor mu? Gerçek duygusal derinlik dramatik fırtınalarda değil, sakin bir kalbin dinginliğinde saklıdır. Şair arketipiyle barışmak, duyguların kölesi olmadan onlarla dost olmaktır. Gözyaşlarını reddetmeden onlara anlam vermektir. Tutkuyu bastırmadan ona yön vermektir. Bu bilinçle şair, içsel bir müzisyene dönüşür, hayatının melodisini kendi kalbinden besteler. Ve işte o zaman aşk artık seni yakmaz, seni olgunlaştırır. Duygular artık seni taşır, sürüklemez. Kalbinin coşkusu bilincin ışığıyla birleştiğinde yaşam bir sanat eserine dönüşür ve o eser sensindir. Bir sonraki bölümde şairin ardından aklın hakimiyetine geçeceğiz. Stratejist, duyguların karmaşasına karşı aklın kurduğu duvarları, güven arayışının nasıl kontrol saplantısına dönüştüğünü keşfedeceğiz. Zihin, kalp korktuğunda devreye girer. İşte stratejist arketipi bu anlarda belirir. Sessiz, dikkatli, ölçülü. O, kadının içindeki düzen kurucu erkildir. Plan yapar, önceden görür, olasılık hesaplar. Her şeyin bir nedeni, her duygunun bir açıklaması olmalıdır. Stratejist için yaşam, rastlantıların değil, hesaplanabilir olasılıkların alanıdır. Onun mottosu nettir. Hazırlıklı olursan incinmezsin. Ama Jung'un ruh haritasında bu hazırlık çoğu zaman korkunun maskesidir. Stratejistin ışığı güçlüdür. O, kaosun içinde düzen yaratır, düşünceyi duygunun önüne koyar, karmaşık durumları analiz eder. Böyle bir enerji kadına olağanüstü bir netlik kazandırır. O duygularını bir kenara bırakıp mantığıyla yön bulabilir. Hayatın krizlerinde soğukkanlı kalır, başkaları dağıldığında çözüm üretir. Bu kadın için büyük bir güçtür. Çünkü bu enerji sayesinde ayakta kalmayı öğrenir. Ancak aynı zamanda duyguların doğal akışını da dondurur. Güçlü görünmenin bedeli hissedememektir. Stratejist arketipinin gölgesi kontrol saplantısıdır. Zihnin inşa ettiği bu kusursuz sistem aslında korkunun ürünüdür. Kadın hayatını planladıkça rahatladığını sanır ama aslında bilinmezlikten kaçıyordur. Aşkı bile bir stratejiye dönüştürür. Ne kadar vermeli, ne kadar beklemeli, ne kadar sevilmeli.
Bu hesaplar duyguların spontane doğasını boğar. Çünkü aşk planlandığında artık canlı değil, yönetilen bir senaryoya dönüşür. Stratejist, kadın genellikle duygusal olarak mesafeli erkekleri çeker. Çünkü bu tür ilişkilerde kontrol elindedir, duygusal risk azdır. Ama aynı zamanda içten içe tutkuyu ve kendiliğindenliği özler. Fakat o özlem korkuyla bastırılır. Duygularımın kontrolünü kaybedersem kaybolurum, der içindeki ses. Ve böylece stratejist kendi güvenli zindanında yaşamaya başlar. Her şeyi çözebilir ama hissedemez. Her şeyi bilir ama deneyimlemez. Jung bu dengeyi ruh ve zihin arasındaki uçurum olarak tanımlar. Kadın, stratejistle özdeşleştiğinde kalbini güvenlik sistemine bağlar. Duyguların kontrolsüz doğası tehdit gibi görünür. Ama insan ruhu kontrolle değil, teslimiyetle genişler. Stratejistin gölgesinden çıkış bu teslimiyetin öğrenilmesiyle mümkündür. Çünkü zihin hayatı anlamlandırabilir ama sadece kalp onu yaşatabilir. Stratejist arketipi genellikle başarı, düzen ve prestijle ödüllendirilir. Toplum bu enerjiyi över, ne kadar güçlü bir kadın, ne kadar akıllı, ne kadar mantıklı. Fakat geceleri sessizlik çöktüğünde bu akıl sesi yerini başka bir fısıltıya bırakır. Ya her şey planladığım gibi olmazsa? İşte o an kontrol duvarlarında ilk çatlaklar oluşur. Çünkü hiçbir plan kalbin çağrısını tamamen susturamaz. Gerçek dönüşüm stratejistin teslimiyetiyle başlar. Kadın sonunda kabul eder, zihin her şeyi bilemez. Hayat öngörülemeyen bir nehirdir ve o nehir ancak akışına bırakıldığında anlam kazanır. Bu teslimiyet pasiflik değildir, aksine en yüksek bilinç düzeyidir. Çünkü akışa güvenmek korkunun zıddıdır. Artık zihin kalbin düşmanı değil, rehberi olur. Stratejist artık duyguları bastırmak için değil, onlara yön vermek için vardır. Mantık sevgiyi yönetmez, onu destekler. Jung şöyle der, hiçbir karanlık duygular olmadan ışığa dönüşemez. Kadın bu sözü derinlemesine kavradığında içindeki stratejistin dönüşümü başlar. Zihin artık bir hapishane değil, bir pusuladır. Kadın artık her şeyi kontrol etmek zorunda hissetmez. Çünkü bilir ki bilinmeyen düşman değil, büyüme alanıdır. Belki senin içinde de bu stratejist güçlüdür. Her şeyi çözmek, her olasılığı önceden düşünmek istiyorsun. Ama belki de artık durma zamanı gelmiştir. Belki hiçbir şey bilmeden de güvenmeyi denemelisin. Çünkü gerçek güven, bilmekten değil, hissetmekten doğar. Stratejist arketipi, olgunlaştığında aklın ve kalbin işbirliğini öğretir. Plan yapmakla birlikte teslim olmayı da, mantıkla birlikte sezgiyi de. Artık yaşam nasıl olmalı değil, nasıl hissediyorum sorusuyla yön bulur. Kadın artık sadece hayatı tasarlamaz, onu yaşar. Bir sonraki bölümde bu dört yüzün birleştiği yere, ruhun bütünlüğüne gideceğiz.
Anımus'un tamamlanışına, içsel erilliğin ve dişilliğin buluştuğu noktaya. Yani bütünleşme. Belki de farkında olmadan bir yolculuğa çıktın. Kalbinin derinliklerine inen, zihninin labirentlerinden geçen bastırılmış arzularınla ve eski yaralarınla yüzleştiğin bir içsel yolculuk. Bu yolculukta tanıştığın dört erkek figürü, savaşçı, bilge, şair ve stratejist, aslında dışarıdaki insanlar değil, senin iç dünyandaki aynalardı. Her biri ruhunun bir yönünü temsil etti. Her biri seni, senin içindeki eril enerjiyle yani anımusla tanıştırdı. Jung'a göre anımus, bir kadının bilinç dışı iç dünyasında yaşayan erkek imgesidir. Bu imge sabit değildir. Zamanla, deneyimlerle ve farkındalıkla dönüşür. Başlangıçta yalnızca bir projeksiyondur. Kadın, erkeklerde aslında kendi içsel ihtiyaçlarını ve gölgelerini görür. Fakat zamanla bu projeksiyon fark edilirse, anımus bir rehbere dönüşür. Artık dışarıdan gelen ilişkiler değil, içeriden gelen bütünlük duygusu kadını yönlendirir. İşte bu, bireyleşmenin yani içsel olgunlaşmanın özüdür. Savaşçı, sınırlarını korumana yardım eder. Güçlü olmayı, kararlı durmayı, gerektiğinde hayır demeyi öğretir. Ama onun gölgesiyle yüzleşmediğinde aşırı kontrolcü, duygulara kapalı biri haline gelebilirsin. Bilge, aklın rehberliğidir. Sana düşünmeyi, analiz etmeyi, karmaşanın içinde serin kalmayı gösterir. Ama onunla özdeşleşirsen, hissetmekten uzaklaşır, yalnızlaşırsın. Şair, duyguların coşkusudur. Sana empatiyi, yaratıcılığı, derinliği getirir. Ama dengeyi kaybettiğinde duygusal bağımlılığa dönüşür. Ve stratejist, hayatı yönetme arzusudur. Planlama, karar alma, yapısallık ama fazlası ruhunu kafese kapatır. İşte şimdi bu dört yüzün bir sentezine yaklaşıyoruz. Bu figürlerden yalnızca biri değilsin. Hiçbiri sen değil ama hepsi sende var. Jung'un bireyleşme süreci dediği şey tam olarak budur. Parçaları tanımak, onları reddetmeden dönüştürmek ve içsel bir bütünlüğe varmak. Ruhunun bir yanı mücadele etmek isterken bir yanı ağlamak istiyorsa bu bir çelişki değil, bir davettir bütünleşmeye. Çünkü ruh ancak zıtları bir araya getirebildiğinde olgunlaşır. Ânımus testi, sana kim olduğunu söylemek için değil, şu anda hangi enerjiyle yürüdüğünü göstermek için hazırlandı. Belki bugün içindeki savaşçı aktif, bir karar verme aşamasındasın. Belki şair, bir kalp kırıklığı içindesin.
Ya da stratejist, kontrol etmen gereken çok fazla şey var. Veya bilge, sessizliğe ve geri çekilmeye ihtiyaç duyuyorsun. Bu bir etiket değil, bir fotoğraf. Dünün değil, bugünün ruh hali. Çünkü sen değişensin ve bu değişimde içsel eril enerjin de seninle birlikte evrilir. Jung'un da dediği gibi, kendinle tanışmadan başkasıyla gerçek bir ilişki kuramazsın. Animusunu tanımak sadece aşk hayatını değil, kendinle olan ilişkini de dönüştürür. Artık dış dünyada eksik parçanı aramazsın. Çünkü o parça zaten içindedir, sadece seni çağırıyordur. Bu dört arketip sadece kişilik değil, mesajdır. Savaşçı, kendini koru ama sev. Bilge, düşün ama hissetmeyi unutma. Şair, hisset ama kaybolma. Stratejist, planla ama teslim olmayı da bil. Bu farkındalıkla artık yeni bir yere varıyorsun. Burası doğru erkek kimdir sorusunun ötesindedir. Artık soru şudur: İçimde hangi enerji konuşuyor? Bu seçim kalbimden mi geliyor, korkumdan mı? Ve bu fark, kaderle bilinç arasındaki ince çizgiyi çeker. Şimdi senden tek bir şey istiyorum. Derin bir nefes al. İçindeki dört sesi hatırla. Ve sonra kendine sor. Bugün içimde hangi yüz baskın? Hangi enerji bana rehberlik ediyor? Hangi arketip beni uyarıyor, koruyor, zorluyor, büyütüyor? Yorumlara yaz. Kendini etiketlemeden, yargılamadan. Sadece tanık olarak. Çünkü bazen bu küçük farkındalıklar büyük dönüşümlerin kapısını aralar. Ânımus seni yönetmek için değil, seninle konuşmak için var. Ve sen onu duyduğunda artık dış ilişkilerin kurbanı değil, bilinçli bir seçici olursun. Sen bir bütünsün, ışık ve gölgeyle, duygular ve düşüncelerle, güç ve hassasiyetle. İçindeki her eril yüz seninle barışmak istiyor. Çünkü sen artık sadece seven değil, uyanmış bir kadınsın.